Ve ne taşıdı hem de.
Şimdi bakalım. Ormanda da direkt olarak Olaf'ı kilitlediğini görüyoruz Inspired'ın. Kompozisyonlara baktığımız zaman kim daha avantajlı gözüküyor? Yani beklenenin dışında tercihlerde bulunan birazcık daha damwon kia gibi gözüküyor. Hem Qiyana'nın geri gelmesi, üst koridor Lucian.
Evet.
TF'le aradan çıkarma potansiyelleri çok fazla. Yanına bir de Thresh koyacak olursak. Fena olmayan bir wombo durumu da söz konusu. Belli bir noktada Qiyana sayesinde Draven ultisiyle. Bu noktada menzil.
Şimdi Inspired üst tarafa bir baskın peşinde ve şimdi gözükecek. Kaan'ın üzerine doğru gidiyor ama şimdi Odoamne çok hasar aldı. Kaan ters tarafa doğru kaçacak. Kule altında bir sıçra geldi. Kaan'ın buradan çıkışı belki olmayacak ama bunu ilk kez yapmıyor.
İlk kanı aldı.
Günün daha ilk maçında aynı tarifeyi Nuguri'ye de uygulamıştı.
Aynen.
Tek başına almaya yetecek mi Jayce? Hayır ama işi bitirmek Canyon'a kalacak gibi gözüküyor. Odoamne yani
Ne kadar var? Ne kadar? İç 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 abi iç. Ama bitti.
kaderini bekleyen bir mahkum gibi şu anda kule altında Kaan'la Canyon'ın. Yani kazandırabileceği kadar vakit kazandırdı. Bu da tabii haritanın diğer tarafında bir okyanus ejderinin alınmasına yönelik oldu ama yalnız koridorda bu arada bence iyi işler çıkartıyorlar. Rogue'un bütün oyuncuları Odoamne hariç.
Çok iyi. Demin BeryL'ın sıçrasını da aldılar mesela.
Ve yani bu arada sadece orman baskısıyla açıklanamaz buradaki üstünlük. Kaan'ın koridoru delicesine oynamasından da bahsetmek lazım. Şimdi orta koridorda alamet aktifleştirildi. Inspired'la Larssen arasında paylaşılacak. Dönen baltalarda geliyor. Orta koridorda bu arada Showmaker'ı yakalamaya çalışıyorlar.
Ben seçebiliyor muyum? Oo.
Sıçraya sıçra.
Larssen'dan bu arada gelen mekan sapması, kitle kontrol zinciri. Hasar şimdilik biraz yetersiz gibi ama Ryze'ın olduğu yerde hasarın yetersiz
Öldü.
Sonunda öldü ya.
olması gibi bir durum söz konusu değil. Larssen da düşecek mi? Sıçraya atıyor. Larssen da kurtuldu oradan. Odoamne bu arada bu ışınlanı takip etti.
Şu an aslında mantıklı bir kullanımı olmadı.
İşte onunla yani. Hayır işte kullanacak şey bulamadı. Fırsat bulamadı.
Aynen. Aynen.
Kaan bu arada infazı kullanıyor. Larssen üzerine gitmeyecektir. Runapsi riski orada ama Kaan da kule altında başına bir şeylerin gelebileceğini biliyor. Larssen bir kez daha burada skoru verecek mi ama Leona?
Trymbi.
Olaf anında yetiştiler. Kule barikatları düşerken Kaan da bir kule barikatı gibi düşüyor. Alt tarafta Ghost bitirememiş kulenin işini. Bu sırada bu arada Canyon'ın ilk düzeltiyorum ikinci ejderi daha ejderini aldığını görüyoruz ama üst koridordan ilk kuleyi düşürebilir mi acaba Rogue?
Düşürdüler sanırım ya.
Sanki Draven birazcık daha yakın. Evet, Draven şu anda ilk hamleyi yapan isim oldu.
Bakalım.
İlk kuleyi düşüren damwon kia olurken Rogue da üst koridordan hemen cevap veriyor onlara. Bu ufak şeyleri, ince şeyleri gayet iyi yaptığı için maçları da kazanmayı başarmıştı. Aldıkları alametle beraber bakalım şimdi bunu.
Yani oyunun sonuna gittiğimizde evet yine işlevselliği düşüyor. Yalnız Larssen
Larssen'ın başı dertte. Şimdi oraya kadar da gelecek. Canyon'ın ultisini ilk kez kullanıyor. Muhtemelen son kez olmayacak. Larssen yalnız hala alamadılar.
Oo,
Draven'a gitti.
Keşke daha erken düşseydim diyor mudur burada Larssen acaba?
Draven'a gitti.
Showmaker'ı yakalamaya çalışacaklar. Hep buz bu arada arkada. Trymbi'yi tuttu. Ghost'la Hans Sama birebir içerisinde. Buradaki birebir de kim daha avantajlı olur? Hans Sama'yı hemen kenara doğru attı Ghost baltalarıyla. Bu skorda bir birebir değişim ama altın farkının 2000'e çıkmasından kimin bundan daha fazla altın kazandığını çıkartmak çok zor değil.
Anlaşılıyor.
Tabii biz
Aynen öyle.
Ama oynamak istiyor hala burayı Rogue. Burada başlarının derde girdiğinin farkındalar. Orada acaba bir ulti gelir mi? Mermi manyağı geliyor. Showmaker Fener'e tıklayamadan düşecek.
Güzel de geliyor.
Saçar Tohum tam yerinde tam zamanında. Rogue buradan bir tane skorla ayrılmak zorunda kalıyor ama.
Kule artı ejder.
Hangi yamayı da hatırlamıyorum ama dünya şampiyonasından bir ya da iki önceki yamada Draven'a küçük bir değişiklik yapıldı.
O tarafa doğru yaklaşıyor şu anda TF 3000 cana kadar düştü. Inspired içeride kimde kalacak? %50 %50 Qiyana'da kalıyor. Canyon burada. Doğru hamle yaptı. Trymbi içeri girdi ama takım arkadaşlarının canı çok çok az. Rogue adına kötü bir savaşa doğru evrildi bu Ghost. Birinci skor, ikinci skor, yükler bozdurulmaya devam ediyor. Kuyumcu Johnny'nin suratında bir gülümseme.
Paraya para demiyor.
Sarı kart bu arada sıçranın ardından Inspired'ı da alacaklar. O da Kaan'a gitti. damwon kia bekledi bekledi bekledi. Turnayı gözünden vurdu.
Showmaker'ı yine düşürdüler yalnız.
Showmaker zaten. Ama yani karavana atmayı da başardı burada.
Bir tane tuttur artık.
4400 can, birazcık daha zaman kazanırlarsa. BeryL düştü bu arada. O Odoamne'nin canı çok az. Ghost inanılmaz bir hasar çıkarttı.
Oo.
Baron'a güveniyor Hans Sama ama.
Ghost.
Ölümsüz kalkan yayı olan bir Draven'dan kaçış yok.
Oy!
Ya Ghost.
Bir de buraya kadar altına aldı Ghost. 5-0-0 Draven.
Ghost Baron'u can çalmak için kullanıyor. Böyle bir şey görmedim ben. Hani dönüyor, ona vuruyor. Bir dakika, ne oluyor?
Mekan sapması geldi. Yani biz bu kadar öldük. Biz biraz daha ölelim hamlesi gibi değil mi bu?
Showmaker geldi valla. Gidemezler artık.
O da şu anda bir paratoner misali bütün şok patlamalarını göğsünde yumuşatıyor. Şimdi yalnız infaz geldi, arka arkaya kitle kontrolleri ve kan almayı başardılar. damwon kia burada Kaan'ın kötü pozisyonda yakalanmasının ve 50 saniyelik ölüm süresinin ardından bu baskıyı sürdürmemeye karar veriyor.
İşte menzil burada devreye giriyor.
Ölümsüz kalkan yayda orada onu birazcık anını tutacaktır. Showmaker bu arada görüşe sahip olmalarına rağmen ona cevap veremeyecekler muhtemelen.
Trymbi girdi.
Trymbi takım arkadaşlarını kurtarmak üzere. Ön tarafta yerini alıyor. Şimdi mekan sapması Larssen gidebilecek mi Larssen? En azından mekan sapmasına girdi ama 3. ejderini alacak damwon kia. Baron şu anda vadede değil, 1,5 dakikası var hala ama inhibitor kulesi zorlamamak için hiçbir sebep yok.
Hiç denemiyorlar yalnız şu Ryze olayını. Yani Leon'un sıçra atması, işte içeri girmesi, ya onu farklı şekillerde göndermeye çalışabilirler.
damwon kia bütün sıkıcılığıyla ve tahmin edilebilirliğiyle maçı hiç riske atmaya niyetleri var gibi gözükmüyor. Ghost yalnız ön tarafta ve arındırı yok Ghost'un. Eritebilecekler, mermi manyağı Ghost'u
Bitti.
O oldu bu sefer.
erittiler.
Trymbi.
Buraya kadar dedi Hans Sama. Ghost yanlış adım attı. Şimdi takımınızın altınının neredeyse %30'una sahip olan bir şampiyon olmadan koruyun, koruyabilirsiniz.
Kolay olmayacak.
Ya şimdi sarı kart tuttu. Durumu 4'e 4'e getirecekler mi ama güzel kronometre. BeryL düşmüyor Canyon'dan.
Oo.
Belki de oyun kurtaran bir ulti geldi. O da hamlede sıraya giriyor. 5'e 4 başlayan bu takım savaşında. Arka arkaya skorlar veren taraf Rogue. Ghost'un yakalanmasını bundan daha iyi cezalandırmaları gerekiyordu.
Quadra!
Lucian yetişecek mi? Kaan geliyor.
Penta!
5'te 5 mi? Dünya Şampiyonası'nın grup aşamasındaki ilk 5'te 5 için Canyon'da kovalamaya devam ediyor Inspired. Inspired vermek istemiyor. Işından geliyor bu arada koşu yoluna Inspired'ın.
5'te 5 için atılır.
5'te 5 için neler atılıyor neler. Bitti mi süresi?
5'te
Bitmedi.
5'te 5.
5!
5'te 5.
<laughs>
Arkadan Draven ultisi geldi. Baltaları bile kullandılar ve Baron'u.
Alev ruhu da gelsin. Bir o eksikti.
Hakikaten bir o eksikti ya.
Kaan'ın da bu arada...
Ayda.
Ayda.
Larssen bugünkü performansına gerçekten
Yani tüy dikti.
Misklik.
<laughs> son bir hareketle.
Ya yanlış. Parmağı kaydı. Fat finger yani o. Yalnız Kaan geldi. 5'e 5.
Ve Hans Sama'ya tek bir otomatik saldırı canını yaktı. Inspired'da Ragnarok kullanmak zorunda kalıyor Larssen. Kaan'dan tek yedi. Ghost'la Kaan araya aldı. Şampiyonu anında eritiyor. Orta koridorda Ed Sheeran'ı da kaybediyor Rogue ve geri kalan 3 üyesi.
Kane'in ultisi geldi bu arada.
Topukladılar oradan.
Kane'in ultisi geldi. Deneyecekler bunu.
Showmaker. Bombardıman topu Hans Sama.
Captain Jack çıkardı ama o bile yetmeyebilir.
Yani Ghost kamyon gibi vuruyor şu anda. Belki burada Kaan'a gitti skor. Mermi manyağı. BeryL tabi standardını sürdürüyor o da.
BeryL aldı.
<laughs> Oyunda ikinci kez düştü ama bu iki yani kendi standardına göre öyle.
Gayet iyi ya bu arada. Ortalamaya göre.
Aynen. Kaan'ı yakalamak artık bir arzu nesnesine dönüştü ama Kaan'ın yakalanmaya niyeti yok. Damwon Kia grupta 5'te 5 yaparken bunu Kaan'ın 5'te 5 ile gerçekleştiriyor.